Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aras ve bugün sizlerle birlikte SCP Secret Laboratory oynayacağız. Bu bölüm 3 müydü, 4 müydü pek hatırlamıyorum ama... Evet, sesim birazcık fazla geliyor olabilir, o yüzden özür dilerim. Çünkü yeni kulaklık bu. Oo, ne olmuş burada? Tamam, köpek var belli. Oo! Yok yok. Ha, git buradan. Gitme gitme. Biliyordum işte. Ne oldu lan orada? Aha, ağırdır. Şu an aradığım her şeyi burada buluyorum. Gitme. Baş belası. Ammara baş belasıymış. Gel lan, gel gel. Gel lan. Minimum gücüm bu mu? Nerede nerede? Nerede bilim adamı? Burada. Takım yardım. Takım. Yardım yardım. GTA'dayım. Köpek anamı sikecek. Geldi bile. Doğru lan, beni öldürsen de çıkamayacaksın. Senin kadar uğraş. Gucu gucu. Aa!
Son anda.
Son anda kurtuldum.
Hay ebesin.
Chaos Insurgency has entered the facility from Gate Alpha.
Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kaos'ta pusu kuracağım. Kaos gel oğlum buraya.
Hocam yetkili varsa rica ederim benimle uğraşmasın ya. Elime eşya
Aa, tuzağıma düştüler. Gelirlerse zank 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 zank. Ha geliyorlar. Hadi. İşe yaraması lazım ama. Gel artık hadi. Ya ne saçma işmiş be. Bu arada köpeğin sesini aldım. Nerede? Nerede? Neredesin lan? Bir yerde saklanıyor. Şu an zor durumda mıyım yoksa?
Cino bu arada şu an Eymen'in abisi oynuyor. Abisi dövmüş Eymen'i.
Yemin et. Ben kaosa pusu kurdum. Pusu işe yaradı ha.
SCP-372K.
Kanka ben Kaos'a köpek olarak bir pusu kurdum. Kaos'un anasını ağlattım.
Ya abi bir çıktım kafama atladım ya. Bu ne?
<laughs> Oğlum bak burada 10 tane kişi var. Ay pardon 5-6 kişi var. Hepsinin kafasını atladım şu anda. 3-2 kişi kaldı ve ben burada kapalı kaldım. Size zahmet bir tane soru soracağım. O soruyu cevaplayabilirim.
Kaos benden kaçtı ha.
MTF olmaya çok az kaldı.
Oğlum biz
Ben mikrofonumu kapatıp geliyorum.
Benim sayemde MTF doğacak ha. Çok şanslıyız.
yürüyoruz, silah atıyor, kafayı yiyeceğim.
Ya köpek gene geldi. Köpek gene geldi.
Onunla uğraşırken
Baş belası kaos. Ha, ha. Kaç kaç.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated Sierra 17, has entered the facility.
Ah! Evet, evet, takım sakin ol, takım sakin, takım sakin.
Standard evacuation protocols until MTF reaches your destination.
Sakin olmayacak gibi görünüyorlar.
Awaiting recontainment.
Of one SCP subject.
Bekledikleri yok zaten. Hadi hadi. Yalnız var ya, yeni kulaklık çok iyi. İnşallah bir kaos falan bize pusu kurmaz. Kurmuş gibi gözükmüyor da. Aa! Tamam, pusu kurmuşlar. Takım takım. Takım. Gateway'de pusu var.
Tamamdır. Yukarıdaki şimdi ölüsü çıkıyor değil mi?
Tamam, geldim.
Dur dur, gitme gitme.
O yaşamadı.
Bir tane o gerizekalı şey atmış.
Aa, yaşamış lan.
F F atmış.
Yaşamış adam.
F F. F atmış o gerizekalı, görünmüyor.
Abi ya. Lan neler yaşadım neler.
Yemin ediyorum.
Zaten video yayınlayacağım. Görürsünüz yaşadıklarımı. Aa! Evet, bunları yaşadım.
Oh siktir. Ay altıma sıçtım.
<laughs>
Siktir git, bu ne ya?
Evet evet, beni az kalsın kaos bombayla patlatıyordu kafamı. Son anda kurtuldum. Asansörün kapısı kapanmasaydı ölmüştüm.
Ya bak pusmuş. Dur bak çıkar. Bak
Canım da yetmiş ya. Başlıyoruz. Gelsin bakayım. Kaos geldi.
Chaos Insurgency has entered the facility from Gate Alpha.
Başka çarem yoktu. Üzgünüm.
Adam üçündeymiş, üçünde. <laughs>
Aa, evet ya, evet. <laughs> Arkadaşlar ben bunun bir bölümünü daha yayınlarım. 30 like istiyorum. Bunu unutmayın ve 30 abone. Bay bay.
1 out of